Merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne çekiyoruz? Tabii ki şöyle öncelikle diyeyim. Boyama challenge arkadaşlar. Ama bir şey soracağım arkadaşlar size. Ee, Elif Oynuyor kanalı şu an canlı yayına kapatıldı ama açılmasını bekliyorum. O esnada buradan size canlı yayını devam ediyorum arkadaşlar. Elif Oynuyor kanalını da takip ederseniz ikisinden de bize ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada neler var? Göstereyim. Burada boya kalemlerimiz var. Şöyle bir sürü boya kalemlerim var. Sizlerle challenge'lar yapmak için. Şöyle boyama kitaplarım var kromili. Şunlar squishy yapmak için bantlarım. Her gün canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Canlı yayında boyama, challenge'lar, etkinlikler. Bol bol şöyle benim etkinlik kitabım, defterim. Her şeyim var arkadaşlar. Şöyle yaptığım için sizin için. Daha şunu gel, şeyini çevireyim. Bakın arkadaşlar. Buradan size çizdiğim etkinlikler var. Şöyle görüyor musunuz? Dın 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 dın. Ondan sonra şurada tekrar bir boyama kitabımız. Toca Life. Burada tabii ki ters yüz. Ne yapacağız? Bunlarla squishy yapacağız arkadaşlar. Squishy. Bol bol squishy yapacağız bunlarla. Ben size bunlarla bol bol squishy'ler yapıp hediye paketleri yapacağım arkadaşlar. Hatta şöyle tutayım kameramı. Şöyle dursun arkadaşlar bakın. Bunun içine bol bol squishy'ler. Bundan böyle. Şöyle. Ters yüzün. Bir de tabii ki boyama etkinliği arkadaşlar. Size boyama etkinliği yapacağım. Şöyle. Şöyle sinirliyle. Neşe miydi bu Elif? Neşeydi değil mi?
Neşe.
Neşeyle si sinirliyi sinirliyle neşeyi yapacağız arkadaşlar.
Anne beni göstersene arkadaşlara.
Elif'i gösterelim. Yıkılmadık ayaktayız diyor Elif arkadaşlar. Ama <laughs> düştü. Düştü Elif arkadaşlar. Yıkılmadık ayaktayız dedik. Nazar değdi Elif yere düştü.
Anne.
Hı. Ondan sonra burada bir yine stickerlarımız var, yapışkanlarımız etkinliklerimiz için.
Fare geliyor.
Hadi Maya al oyuncak. Maya, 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 fare, fare, fare. Fare yakalıyor Maya.
Ondan sonra bu kalan bunun vlogu var arkadaşlar. Bu vlogunu çekeceğiz. Hep birlikte izleriz arkadaşlar. Elif Oynuyor kanalına vlogunu çekeceğim bunun.
Arkada anne, anne arkadaşları bana göstersene. Anne.
Şöyle. Hadi şimdi şunu göstereyim.
Anne arkadaşları beni göster. Anne arkadaşları bana göster.
Squishy'lerimiz.
Bakın.
Çok ba- bana bak. Biliyorsun öbür canlı yayınımız çocuklardan dolayı kapatıldı. Şu an geçici olarak kapanıyor.
Ta şimdi benim.
Ama şimdi çok bağırırsan sesini algılıyor. Çocuk sesi olduğu için sonra yine sorun yaşamayalım. Onun için bağırma. Gösteriyorum ben seni. Aferin. Çok fazla Elif'i göstermeyeceğim arkadaşlar size. Çünkü Elif gösterince sıkıntı yaşıyoruz. Ben size yapacağım şeyleri göstereyim.
Hayır ben kapattım. Kapattım bak.
Ya hayır, on, o manada demiyorum Elif. Şöyle squishy'lerimiz var arkadaşlar.
Ah anne şu çıktı.
Bunları vloglayacağız.
Çıkarsana ha.
Tamam, çıkartayım bir saniye. Dur ama ellerini çek. Kafanda şey yapınca tokayı yamultmuştu. Dur, kitaplarımız var onda. Boyama yapacağız.
Ha.
O kitaplar benden uzakta kaldı. Göremiyorum.
Al.
Şimdi arkadaşlar biz Elif'le dört <laughs> dört yüz ne? Ters yüz. Ters düz boyama yapacağız. Şöyle buradaki kutum paketimiz içinde özel bir şey var arkadaşlar. Bunu da vloglayıp Elif Oynuyor kanalında açacağım. Bunu da Elif Oynuyor kanalında açacağım size.
Anne al.
Bir saniye. Şöyle hazırladığım e, şeyleri göstereyim. Bir dakika.
Ben boyamamı seçtim.
Bekle sen seç. Arkadaşlar böyle aldığım boyama Barbie'li. Bunda da sticker var. Görüyorsunuz. Yeni aldım arkadaşlar bunu, sıfır. Hiç kullanmadık. Sizle beraber boyayacağız. Bir de erkek izleyicilerimiz için Örümcek Adam. Çok güzel değil mi? O da sıfır, yeni aldım. Daha şöyle tutayım. Bakın.
Üç renk olsun.
Daha burada Taco Light'ın yeni kitabı var. Onu da yeni aldım. Bu da. Görüyorsunuz.
Anne üç renk olsun. Ben üçümü de seçtim.
Bir de LOL bebeğimiz var. Bitmedi arkadaşlar. Şimdi bir dakika, bu krom için. Ama ya nereye girdin? Bunlar yine krom etkinliğimiz. Şöyle kromiler. Her boyama kitabımız.
Üç renk olsun.
Roblox var. Tekrar kromi kitabımız var. Bir de More My Love Pony.
Anne. Anne.
Pony var arkadaşlar.
Anne arkadaşları beni göster.
Pony'mizin sonunda maske var. Bunun sticker'ı da böyle arkadaşlar. Burada arkadaşlar onun sticker'ları. Sonunda da maske var. Maskeyi kesiyorsun, takıyorsun arkadaşlar. Şöyle.
Bakın.
Burada da Kuromi boyama etkinliği.
Arkadaşlar bakın.
Bunu çıkarttım.
Bakın skeeterlar orada değil, burada skeeterlar.
Var mı? Böyle Kuromi var. Squishy yapacağız.
Şöyle bir iki tane boş ne var? Bunlar tırnak yapacağız arkadaşlar.
Anne üç renk olsun.
Tamam. Şöyle var. Yani bunlar boyama. Bayağı bir boyamamız var. Şimdi arkadaşlar defterimiz de var.
Anne dört. Anne hadi.
Neyi kaç renk?
Seçtim ben. Üç.
Bu kitaplarımızı bol bol boyayacağız hep birlikte arkadaşlar.
Sen de bunu boya. Sen dört renk.
Squishy'lerimizi ver. Tamam, squishy'ler nerede?
Dört. Ne?
Squishy yapacağımız.
Orada.
Bak yanında katlanmış.
Ne?
Ters, ters yüzün squishy'sini ver.
Telsizin sıkışı.
Evet.
Onu.
Onu boyama yapacağız. Şey boyama demişim. E, squishy yapacağız onunla ters yüzle.
Hayır, boyama yapmayacağız mı?
Hayır, onu, onu niye boyuyorsun ki?
Hayır, ben bunu yapmayacağım ki. Ben bu.
Ne yapacaksın ona? Kopya çekeceksin.
Hayır, ben bunu buraya koyuyorum.
Kopya mı çekeceksin onunla?
Yeah, ben aldım. Ben renkleri bakmak için aldım. Daha renk.
Ha, renk tonuna. E, sarı, o, o en kolayı. Kafası mavi, elbisesi sarı. Benim de kırmızı, kahverengi pijaması, beyaz gömleği.
Kırmızı, beyaz. He, seninki de iki renk.
üç, bir, iki, üç renk gibi.
Üç renk. Bir, iki, üç. Aynen üç.
Olsun. O da bir şey. Sonuçta o da bir eğlence.
Hayır değil. Anne.
Ama bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Merhaba. Merhaba, bir şey diyeceğim. Pony. Kuromi mi? Bir dahaki canlı yayınımızda boyamak için. Roblox mu? Pony.
Anne bunlar senin.
Bir saniye. Dur bir dakika, seçmedim. Kuromi. Roblox. Caillou. Bu neydi? Lol bebek.
Vay be.
Takalite. Örümcek Adam. Spiderman. Barbie.
Tokalar.
Takalite. Ve
Kremi. Kremi.
Kuromi. Ama şey gibi, Hello Kitty gibi bu da duruyor. <laughs> Hello Kitty.
Bak kremi. Maymara Jino Kam.
Ne? O çok kitabımız oldu.
Jino.
Ne güzel bir şey ya.
Kremi.
Bol bol kitap boyayacağız ya.
Maymara Jino.
Önce şimdi canlı yayında boyayacağımız şey yapalım.
Çambo.
Bak bana bakar mısın Elif?
Kri.
Bu bana bak. Şimdi canlı yayında boyayacağımız etkinliği söyleyeyim Elif.
Kriye. Ne?
Ee, ondan sonra öbür şey bo- boyama yapalım. Arkadaşlar ne yapalım?
Kremi.
O zaman arkadaşlar şimdi biz vloglayalım.
Maymara. Jino.
Bunu vloglayalım o zaman.
Uçambo.
Elif bunu vloglayalım mı? Vlog olarak çekelim.
Ha, öyle bunları çekeceğim.
Tamam, bunu vlog olarak çekiyoruz arkadaşlar. Elif Oynuyor kanalını açacağım. Orada görüşürüz arkadaşlar vlogun son bitiş halini. Video olarak çekeceğiz oraya. Şu an canlı yayınımızı bir on dakikalık canlı yayın yaptım. Devamı gelecek çünkü size bunları yapacağım arkadaşlar. Squishy'ler var. Şöyle sizin için hazırladığım squishy'ler var. Bunlar çok özel bir şeyler olacak arkadaşlar.
Sıkışıyor. Puf puf. Yani bunlar, bu da hatta bunlarla da zarf. Şimdi bunu da açacağız. Bunlar hep özel açılacak arkadaşlar. Hediye bu. Bunlar Elif Oynuyor kanalını açacağım arkadaşlar vlog olarak. Bu da Elif Oynuyor kanalında.
Ben seçtim.
Çok güzel şeyler sizi bekliyor. Takip etme.
Allah! Parmağım sıkıştı. Ben seçtim.
Seçtik mi? Anca boya challenge olarak çekelim o zaman.
Anne, ben şu ikisini saymıyorum.
Hı.
Tamam mı? Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü ben bunlara abone olun, like atmayı unutmayın yazacağım.
Öyle mi?
Hı hı.
Olur, tamam. Elif öyle yazacakmış. Arkadaşlar Elif Oynuyor kanalına video olarak çekmek için vlog olarak e, kapatıyorum şu an canlı yayını. Tekrar görüşeceğiz.
Arkadaşlar bu arada çift taraflı.
Hem bu kanalıma
Birisi kalın, birisi ince.
tamam hem bu kanalıma hem Elif Oynuyor kanalıma arkadaşlar e, abone olup like atarsanız he, bu kanalda her gün canlı yayın yapacağım. İki defa. E, öbür kanalda vloglayacağım. Tamam mı? Hoşçakalın arkadaşlar.
Anne hadi. Bu